Şimdi iman etmenin anlamı başlığı altında Kureyş suresinden ben bahsetmek istiyorum. Şimdi her felsefe veya her inanç insana bir bakış kazandırır. Bu bakışın değeri, açısı, kalitesi ayrı bir şey elbette ki. Şimdi ama müminin bakışı çok kapsamlı, çok sıcak, çok içten ve çok köklü bir bakıştır. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu Fatiha'nın zaman zaman işaret ettiğimiz gibi ilk ayetlerinden anlıyoruz. Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Mümin alemlerin Rabbine iman ediyor. Alemlerin Rabbi. İman bakışıyla biz şunu anlıyoruz. Demek ki bizim ve içinde yaşadığımız varlıkların bir sahibi var. Aynı bakış yine Kur'an-ı Kerim'in son surelerinde, Felak ve Nas surelerinde de göz önüne getiriliyor. Ben onlara girmek istemiyorum. Dolayısıyla insan içinde yaşadığı varlığın parçası olduğunu ve o varlığın da Allah'a ait olduğunu bilmezse ciddi bir yabancılaşma ve uzaklaşma problemi yaşar. Bu da ister istemez insanlarda yalnızlık sendromunu tetikler. Bugün maalesef toplumda ciddi anlamda bireylerin yalnızlaştığını söylemek zor değil. Ve insanlar aynı apartmanda adeta tren vagonları gibi belli bölümlerde, belli bölgelerde yaşamak suretiyle veya yaşamaya devam etmek suretiyle varlıklarını ifade etmek istiyorlar veya varlıklarını koruyorlar. Bu ne kadar sağlıklıdır? Elbette ki konuşuluyor, konuşulacak. Peki çaresi nedir? Çaresi ben yine sık sık ifade ettiğim gibi tekrar aynı şeye ifade edeceğim. Bu dünya hayatı, anlayışı, bakışı bize yabancı.
Zaten onun için üzerinde duruyoruz. 6. ricada da öyle. Yani bugün sanayi toplumuna geçiş döneminde kendi memleketimizi, kendi ülkemizi kastediyorum. Biz yalnızlaşmaya doğru mu gidiyoruz? Elbette büyük ile parçalanmış bu büyük ailede efendim büyükler, yaşlı insanlar, çekirdek aile dediğimiz anne baba çocuklara entegre olmaya, onlarla bağlantılarını kurmaya çalışıyorlar. Bu ne kadar sağlıklı? Elbette ki konuşulabilir. Ben ona girmek istemiyorum. Dolayısıyla Müslüman, tekrar konuma dönmek suretiyle Kureyş suresini de ifade etmek istiyorum. Müslüman içinde yaşadığı fiziki aleminde, efendim sosyal aleminde, hatta ruhi aleminde de bir ünsiyet içerisindedir. İnsan ile ünsiyet arasında da zaten kök birliği, kelime birliği olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Kureyş suresinde Cenab-ı Hak لِإِلَافِ Kureyş'in İlafihim rıhlete şitâi ve sayf felyabudû rabbe hâzel beytillezî et'amehum min cu'in ve âmenehum min havf buyuruyor. Ayetin, estağfurullah, surenin anlamı şu. Kureyş'in ülfeti. Peki Kureyş'in ülfeti nedir? İlâfi Kureyş'in ilâfihim rahlete şitâi ve sayf. Onların kış ve yaz seyahatlerindeki ülfeti. Ne demek o? Yabancılık görmemeleri, yabancılık yaşamamaları için. Felyabudu veya yaşamadıkları için. Felyabudu Rabbe hâzel beytillezî. Efendim bu evin sahibine ibadet etsinler. Mana bu. Peki bunun neresinden biz ülfeti veya ünsiyeti çıkartıyoruz? Zaten başta iki kez tekrar ediyor. Li'ilafi Kureyş'in ilafihim rıhleteşşidâi ve sayf. Şimdi meseleyi şöyle anlatalım kısaca. Kureyş Yaz geldiği zaman kuzeye doğru, Suriye'ye, yani Mekke'de yaşayan Kureyş kabilesi Şam'a doğru, Suriye'ye doğru, Filistin'e doğru, hatta Bizans, o zamanki ifadesiyle Doğu Roma diyeceğim, ben Bizans demeyeceğim. Doğu Roma'ya doğru İstanbul'a kadar gelen bir seyahat, ticari seyahat efendim safahatları var. Ve uğradıkları her yerde ülfetle karşılanıyorlar. Sıcak bir yüzle, ilgiyle karşılanıyorlar. Kışın da aynı şekilde güneye doğru, Yemen'e doğru, hatta Habeşistan'a doğru ve Kızıldeniz etrafındaki güney ülkelere doğru gitmek suretiyle ticaret için orada da saygıyla, ülfetle karşılanıyorlar ve bundan dolayı mutlu, memnun oluyorlar. Şimdi فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Neden bunlar ülfetle karşılanıyorlar? Elbette ki bunun çok sebepleri var. Birincisi, Kureyş ahalisi Beytullah'ın ahalisi olmasından dolayı. Yani kutsal mabet Kabe'nin bulunduğu şehrin insanları olmalarından dolayı kuzeyde de güneyde de ülfetle karşılanıyorlar, sıcak karşılanıyorlar. Cenab-ı Hak burada şunu hatırlatıyor. Sizin Suriye civarında güler yüzle karşılanmanız, efendim Yemen ve Habeşistan diyarlarında güler yüzle karşılanmanızın efendim sebebi kendi değerleriniz, kendi varlığınız, kendi kazanımlarınız mı zannediyorsunuz? Hayır. Bu beytin sahibi sizi o şekilde sıcak karşılanmanızı sağlıyor. Yani Kabe'nin bereketiyle siz gezdiğiniz, gittiğiniz yerlerde sıcak karşılanıyorsunuz. Peki bu sıcak karşılanmanın bizimle ne ilgisi var? Biz de Kureyş'iz, efendim ne de seyahat ediyoruz. Burada bizim ifade etmek istediğimiz şey, insan bulunduğu ortamlarda ilgi görürse, sevgi görürse, alaka görürse, güler yüz bulursa mutlu olur, bütünleşir. Zaten ülfet de bütünleşmek demek.
Komşu olmak demek. Yakın olmak demek. Demek ki yani Kureyş suresinin bizim meselemizle alakası budur. İnsanların kas gücü, beyin gücü, zihin gücü, tefekkürü, hatta servetinin efendim zayıfladığı ihtiyarlık dönemlerinde etrafında bulunan insanlar bu insanların elinden tutsa, onlara güler yüz gösterse, ki surede anne babaya öf bile demeyin emri. Ne demek o? Öf bile demeyin, yani etrafınızda bulunan yaşlılara karşı çok nazik davranın. Onlar kendi beşeri veya efendim ruhi değerlerini yıprattıkları için, ihtiyarlık sebebiyle yıprandığı için öyle demek daha belki makul. Onlar hassastırlar. Bu hassasiyeti gözeterek onları kırmayın, üzmeyin, öylece davranın. Demek suretiyle Cenab-ı Hak bize ilgi gösteriyor. Estağfurullah, emir buyuruyor ve bizim efendim nasıl davranacağımızı yaşlılara karşı bir formatını veriyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Yine başlangıcımız isterseniz Kureyş suresi olsun. Kureyş suresinde bize verilen üç temel mesaj var. Bu üç temel mesajlardan birisi ülfet. Lilafi Kureyş'in ki ülfeti bize ifade ediyor. Diğeri ise ibadet. Bu ibadetin gereği efendim güven ve bir de beslenme. Şimdi insanların yaşlandığında, yani biyolojisi gençliğini kaybettiği zaman güven bunalımının sebeplerinden birisi nedir? Biyolojisinin bazı işleri yerine getirememesi, çalışamaması, istediklerine ulaşamaması gibi bir takım sebeplerdir. Bu sebepler bizde ister istemez korkuyu gündeme getiriyor ve aç kalmayı gündeme getiriyor, hatırlatıyor. Ben çalışamıyorum, ne yiyeceğim? Efendim ben kendimi savunamıyorum, ne yapacağım? İşte bu çerçevede Kureyş suresi sizi koruyacak olan, size yediren, sizi güven içerisinde tutan, emniyet içerisinde tutan Allah'tır. Siz ona <clears throat> eğer siz ona ibadet ediyorsanız Bu ibadet çerçevesinde aç kalmaktan korkmanıza gerek yok. Efendim, zarara uğrama korkusunda kapılmaya gerek yok. Çünkü sizi yediren, içiren de, efendim sizi güvenli halde yaşatan da Rabbiniz vardır. O size yardımcı olacaktır. Bu mesajı bize veriyor. Bu sadece Kureyş kabilesi için değil, tüm insanlık için Kur'an-ı Kerim'in bu mesajı anlaşılabilir. Anlaşılması gerekir daha doğrusu. Şimdi diğer bir mesele de şu. Ben kıymetli katılımcıları dinlerken bazı noktaları daha iyi anladım. Sağ olsunlar, var olsunlar. O da şudur. İnsanlar bir bağ ve bağlantı içerisinde dünyada yaşamaktadırlar. Nasıl bir bağ ve bağlantı içerisinde? Bir ailenin bireyi olarak insanlar kendilerini güvende görmektedirler. Bunlar sosyal bağlar da olabilir. Ben onlara girmek istemiyorum. İşte bir sendikanın üyesi, efendim bir kuruluşun üyesi vesaire. Yine aynı şekilde insanoğlu yeryüzünde insanlığın bir ferdi olarak güven içerisinde kendi varlığını devam ettiriyor. Ama Müslümanlığın bunlara ilave ettiği çok önemli bir mesele var. O da şu: biz Allah'ın bir kuluyuz. Ve içinde yaşadığımız tüm çevre, hatta bizi oluşturan hücreler, biyolojimiz bile Allah'ın kulu. Allah'ın emri tahtında hareket ediyorlar ve onun emrini icra ediyorlar. Bu açıdan baktığımızda müminin kendi bünyesinde yalnızlığı hissetmesi, yaşadığı toplumda yalnızlığı hissetmesi, hatta dünyada kendisini yalnız algılaması diye bir şey olamaz. Söz gelişi masanızda açan çiçek, kapınıza, efendim pencerenize gelen serçe kuşu sizin arkadaşınızdır. Size gönderilen bir hediyedir ve sizinle aynı yaratıcıyı paylaşan farklı varlıklardır.
İman şuuru budur. Bu şuurla bizim yalnız yaşadığımızı düşünmek mümkün değil. Baktığımız zaman hem kendimize, hem çevremize, hem doğal çevreye, hem de fiziki çevreye baktığımızda herkes bizim arkadaşımız, her şey bizim Rabbimizin eseri, şuunatı, isimleri, resimleri. Dolayısıyla biz yabancı değiliz. Ellerimizi açıp baktığımız zaman ellerimizi yaratan Rabbimizi tefekkür ettiğimiz zaman biz yalnızlıktan kurtulur, ünsiyet ve ülfet içerisinde yaşamış oluruz. Bunları çoğaltmak mümkün değil. O zaman şunu söyleyerek konuyu bitirmek istiyorum. Mümin yalnız yaşayan bir insan olamaz. O, müminlerin oluşturduğu muazzam bir cemaatin aktif bir üyesidir. Yani dikkat ederseniz bizim namazlara, o konulara girmek istemiyorum. İbadetlerimizde yaptığımız dualar var. Mesela şu anda aklıma gelen dualardan birisi Barik duası. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Ali Muhammed ne demektir? İslam ümmeti demektir. Biz İslam ümmeti içerisinde, İbrahim Aleyhisselam'ın ümmeti içerisinde yaşayan insanın yalnız kalarak efendim umutsuzluğa düşmesi mümkün mü? Eğer ibadetlerimizi ve dualarımızı biraz bilinçli olarak değerlendirirsek her zaman biz muazzam bir varlığın bir üyesi olarak yaşama sevincini yakalamamız mümkündür.